Arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Ziraat Bankası kredili mevduat hesabının nasıl açılacağına bir bakacağız. Daha doğrusu başvurusunu yapacağız. Yani diğer bir deyişle Ziraat Bankası esnek hesap açılışına bir bakacağız.
Get strong.
Şimdi öncelikle Ziraat Bankası uygulamasına girelim. Ziraat Mobil uygulamasına girelim. Buradan giriş yapalım. Şifremizi girip. Şimdi bu ana sayfadayken arkadaşlar sağ alt tarafta üç tane çizgi var. Buraya tıklayın. Ardından sayfanın biraz altına indiğinizde başvurular kısmı var. Buraya tıklayın ve yeni başvuru kısmına tıklayın. Dijital kredili mevduat hesabı yeni yazan kısımda buraya bir defa tıklayın. Ardından hemen başvuru kısmına tıklayın. Daha sonra bu hesabı seçin. Buradan ta- talep ettiğiniz limiti yazın. Aylık gelirinizi yazın. Ardından faiz ödeme günü. Burada faiz ödeme gününü seçin. Evet, devam kısmına basın. Oturulan ev kısmına kiraysa kira, sizin evinizse ev sizin eviniz. Devam kısmına basın. Hayat sigortası istiyor musunuz? Bunu isterseniz evet seçip hayat sigortası da yaptırabilirsiniz. Evet, buradan gerekli bilgilerimizi doldurduk. Onayla kısmına bastığımızda kredili mevduat hesabı başvurunuz gönderilmiştir. İsterseniz başvuru takip kısmından da e, kredili mevduat hesabınızın detaylarını öğrenebilirsiniz. Evet, benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.